Hayır! Tutun onu, tutun! Durdurun onu! Hadi! Tutun! Kim bu adam?
Aa, Bill.
Bill Connor, elektrikçi.
Ee, Charlie Curl, e, menajer.
Aa, bakın içeride...
Selam Raşel. Senin burada ne işin var? Bir yanlışlık oldu.
Belli oluyor.
Ha, doğru söylüyorum bak.
Hayır Jess, sana inanmıyorum.
Dur Kate. Benim
Onun kafasını uçurdun mu?
Evet.
<laughs> E sen harika bir...
Daha kuvvetli bir şey getir.
Mataram. Mataram nerede? Hmm. Hmm.
Yüzlerce askerin arasında bulduk. Biz sadece on beş kişiydik.
Aman tanrım.
Bu adamların hepsi şarlatan.
Onların elinden nasıl kurtuldunuz peki?
Bunu eski batıya götürsen,
de taşlar var.
Evet, evet gördüm.
Tamam, bak şimdi. Neredeydi? Evet. Şimdi iyi dinle. Efsaneye göre kainatın sırlarını çözen ve...